İçeri gidiyoruz ama.
Gerçekleştirilmekte olan bu çalışmalar Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylanmış, Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış kimyasallar kullanılmak üzere oluşturulmaktadır ve bunlar piyasada biyosidal ürün olarak tanımlanmaktadır. Yapılan çalışmalarda bulunan personellerimizin hepsi Sağlık Bakanlığı tarafından biyosidal uygulayıcı yönetmeliği çerçevesinde biyosidal uygulayıcısı belgesine haiz olan personellerden teşekküldür. Yapmış olduğumuz uygulamalar, yani biyosidal ürün uygulamaları yağmur vesilesiyle ya bulundukları ortamdan yıkanmakta veyahut da uygulanan kimyasalın, yani biyosidal ürünün konsantrasyonu seyrelmektedir. Bu durum da bizim gerçekleştirmiş olduğumuz vektörle mücadelenin tam anlamıyla başarıya ulaşmasını olumsuz yönde etkilemektedir. Efendim, yeni bir tür olarak öngörülen Ocheleratus diye nitelendirilen bir sinek türümüz Antalya'da önceki yıllarda da görülmekte idi. Fakat biz bu türü biliyor olmamıza rağmen %2'lerde bu türün popülasyonunu tutmakta idik. Meydana gelen yağışların rejim artışları özellikle Antalya genelindeki toprak yapısının suya doymasına vesile oldu.
Toprak yapısının suya doymasıyla birlikte yoğun bir şekilde sulak alanlar ortaya çıktı. Ve biz buralarda vektörle mücadele faaliyetini, yani sivrisinek faaliyetinin oluşması için gerekli ilaçlamayı yapıyoruz. Bu tür özellikle de yağmur suyu ortamında yaşamını idame ettirdiğinden dolayı yoğunluklu bir şekilde popülasyon artışının olmasına vesile kıldı. Genellikle kırsal bölgelerde yoğunluklu olarak bu türün popülasyonlarında artışlar meydana geldi. Bu türün oluşması ve diğer sivrisinek türlerinin önlenmesi maksadı ile bizlerin uygulamakta olduğu biyosidal ürünlerin uygulanma sıklığını biz daha düzenli bir hale getirdik ve personellerimiz daha yoğunluklu bir şekilde çalışmaya başladılar. Fakat bu kapsamda vatandaşlarımıza düşen bir takım yükümlülükler de var. Bu yükümlülüklerin içerisinde özellikle yağmur sonrasında çatılarında bulunabilecek olan kovalar veyahut da evlerinin etrafında bulunabilecek kova ve diğer su birikintilerini oluşturabilecek olan alanların hızlı bir şekilde kendileri tarafından boşaltılması gerekiyor ki oluşabilecek her türlü sivrisineğin, özellikle de saldırgan niteliğe sahip olan, gündüz de insanlar üzerine saldıran ve koloniler halinde bu saldırı faaliyetini gerçekleştiren yeni tür olarak nitelendirilen Ochelatatus cinsi sivrisineğin oluşumunu önleyebilmemiz, bu anlamda başarı elde edebilmemiz için vatandaşların da önemli katkısını bekleriz efendim. Şimdi gerçekleştirdiğini söylediğiniz olay münferit bir olaydır. Münferit bir olay için şu anda bizim yaptığımız bir takım soruşturma kapsamı içerisinde hem personelimiz niteliğinde hem de olayın nasıl oluştuğu çerçevede bir araştırmamız söz konusu. Fakat bizim edindiğimiz bilgiler gerçekleştirilecek olan tutanaklarla daha aşikar bir şekilde ortaya çıkacaktır. İlgililer hakkında her türlü yasal işlemi başlatacağımızdan ve uygulayacağımızdan halkımızın hiçbir şüphesi olmasın.